Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşında oynayabileceğiniz altı tane oyunu sizlerle birlikte paylaşacağım. Ee, bu oyunlardan galiba bir tanesi hariç hepsini oynadım. Diğerini başka insanlardan izledim. Çünkü ben nasıl söylesem pek içine girememiştim ama izlemesi inanılmaz derece zevkli. Dizi film gibi izleyebilirsiniz yani. Hani eğer e, yani o hani şey diyorsanız hani ama oynamamışsın niye önerdin, onu es geçebilirsiniz. Zaten söylüyorum videoda hangi oyun olduğunu. Hadi gelin birlikte sizler için e, kış ayına özel seçtiğim oyunlara bir göz atalım. İlk durağımız Hogwarts Legacy. Bu oyun Harry Potter evrenini sadece izlememiz değil adeta içinde yaşamamızı sağlıyor. Özellikle kış mevsimi geldiğinde oyunun atmosferi bambaşka bir büyüye bürünüyor. Düşünsenize Hogwarts şatosunun koridorlarında geziyorsunuz. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Büyük salon, devasa Noel ağaçları ve yüzlerce mumla ışıl ışıl süslenmiş. Hogsmeade köyünde karlar içinde o şirin dükkanları gezip üç süpürgede bir kaymak birası içiyormuş gibi hissediyorsunuz. Özellikle on beş tatilde, yani hala on beş tatil var mı bilmiyorum ama e, oyunun haritası çok büyük olduğu için böyle okulun gizemli odalarını keşfetmek için harika bir zaman bence. Üstelik serinin hayranları için bu mevsimde Hogwarts'ta olmak çocukluğumuzun yılbaşı filmlerini hatırlatan harika bir nostalji yaşatıyor. Kısacası Hogwarts Legacy kışın o büyülü havasını iliklerinize kadar hissettirecek. Bence listemizin böyle en pamuk gibi hissettiren, ne bileyim böyle çok daha böyle en şirinmiş şirin olan oyununa geldik. O da Cozy Grove. Adı üstünde huzur dolu bir <laughs> oyun. Ama burada küçük bir e, sürpriz var. Komşularınız sevimli hayaletler. Biz bir ruh icisi olarak e, oynuyoruz bu oyunu. Issız ama sevimli adada kamp kuruyoruz. Hayaletlerin geçmişteki anılarını bularak huzur ermelerini sağlıyoruz. İlk başta hayalet deyince kulağa böyle ürkütücü gelebilir ama oyunun atmosferi o kadar tatlı ki her hikaye içinizi ısıtıyor. Cozy Grove'un en güzel yanı sizi ekran başına kilitlememesi. Oyun günde yaklaşık yarım saatlik görevler veriyor ve sonra tamam bugünlük bu kadar, yarın gel diyor aslında. Yani böyle tatilde her gün böyle azar azar tadını çıkara çıkara oynamak için birebir bir oyun. Kamp ateşinin başında oturup adanın renklendiğini izlemek gerçekten terapi gibi. Şimdi listeyi biraz karıştırıyoruz. Sırada Dredge var. İlk bakışta basit bir balıkçılık oyunu sanabilirsiniz ama derinlerde karanlık bir sır yatıyor. Yılbaşında neden gerilim oynayalım derseniz şöyle düşünün. Dışarıda rüzgar böyle uğulduyor. Siz sıcak evinizdesiniz ve ekranda gizemli bir deniz macerası var. Tıpkı şömine başında anlatılan korku hikayeleri gibi güvenli bir yerde ürpermenin tadı bence bir başka oluyor. Gündüzleri her şey sakin, balığınızı tutup satıyorsunuz ama güneş battığında sis çöküyor ve deniz sakinleşiyor. Acaba suyun altından ne çıkacak gerilimi oyunun o rahatlatıcı yapısıyla harika bir denge kuruyor. Farklı bir atmosfer arayanlar bu Lovecraft-vari balıkçılık macerasına bence bir şans vermeli. Sırada yılbaşı denince aslında benim aklıma ilk gelen klasiklerden biri var. O da Stardew Valley.
Grafikleri çok huzur veriyor bence. Grafikleri, müzikleri, her şey böyle sanki yılbaşı kartpostalının içine girmişsiniz gibi hissettiriyor. Biliyorsunuz oyunda mevsimler değişiyor. Kış geldiğinde tarlalar beyazlara bürünüyor, çiftlik işleri yavaşlıyor. İşte bu sakinlikte madenlere inmek, balık tutmak veya kasabalılarla sosyalleşmek inanılmaz keyifli. Kar üzerinde yürürken çıkan o kırt kırt sesleri bile insana huzur veriyor. Ama bu oyunu yılbaşı için özel kılan asıl şey, hani hatırlıyorsanız Kış Yıldızı Şöleni mi ne diye bir şey oluyordu. Kışın yirmi beşinci gününde tüm kasaba meydanda toplanıyor ve gizli hediyeleşme yapılıyor. Size kimin hediye alacağını, sizin kime hediye vereceğinizi beklemek tatlı bir heyecan yaratıyor bence. Stardew Valley acelem yok, sadece keyif almak istiyorum diyenler için mükemmel bir kaçış noktası. Kış demişken The Long Dark'tan bahsetmemek olmaz herhalde. Ben bu oyunu oynamadım ama oynayanları full izledim. Kanada'nın vahşi doğasında dondurucu soğuğa karşı hayatta kalmaya çalıştığımız bir başyapıt. Bu oyunun en büyük olayı yarattığı zıtlık bence. Karakteriniz donmak üzereyken bir kulübe bulup sobayı yaktığınız on var ya, işte o ısınma hissini, o rahatlamayı size gerçekten yaşatıyor. Dışarıda tipi koparken içeride ateşin çıtırtısını dinlemek inanılmaz bir huzur veriyor. Evet, hayatta kalmak zorlu, planlı olmanız gerekiyor ama bu sessiz beyaz dünyada yalnız başına olmak insana garip bir dinginlik de katıyor. Kendi nefesinizin buharını izleyip doğanın o sert güzelliğine kapılmak istiyorsanız The Long Dark kış tatilinin bence vazgeçilmezi olacak. Ve son olarak neşe dolu bir e, final yapalım. Disney Dreamlight Valley bu oyun çocukluğumuzun Disney filmlerini alıp interaktif bir kasabaya dönüştürmüş. Ben bu oyunu daha önce de oynamıştım. Bazı streaming kanallarında da yayın yapmıştım. Hatta şimdi de tekrardan yayın yapmayı düşünüyorum. Burada işte Mickey Mouse, Wall-E, Goofy gibi karakterlerle komşu olmak, onlarla birlikte görevler yapmak bence kulağa harika geliyor. Oyun tam bir hani iyi hisset simülasyonu bence. Yani oynarken kendinizi acayip iyi hissediyorsunuz. Kasabanızı yılbaşı süsleriyle donatabilir, evinizi dekore edebilir ve karakterlerle arkadaşlığınızı ilerletebilirsiniz. Özellikle yılbaşı döneminde gelen güncellemelerle oyun tam bir şenlik alanına dönüyor. Ailenizle, kardeşinizle ya da tek başınıza o eski Disney filmlerinin sıcaklığını ve masumiyetini tekrar yaşamak isterseniz bu oyun tam size göre. Size önerebileceğim oyunlar bu kadardı. Beni böyle mevsimler acayip derecede etkilediği için mesela işte okuduğum kitapları, oynadığım oyunları, dizileri, filmleri çok etkiliyor. Yani bazı insanlar böyle değildir. Sadece iyi neyse ya da kendine iyi ne geliyorsa onları izlerler. Beni ama mevsimler o kadar etkiliyor ki hayatın her alanını etkiliyor. İş hayatımı, duygusal hayatımı, her şeyimi etkilediği için ben de ona göre böyle biraz şekilleniyorum açıkçası. Eğer siz de benim gibiyseniz bu oyunları kesinlikle oynayın. Şimdi şu oyun da etkilemeyi düşünüyordum. Ama şöyle iki saatlik bir oyuna on dolar vermek istemezsiniz diye emin olamadım. Onu buraya eklemedim. Eğer ki Xbox hesabınız varsa Xbox'ta ücretsiz olarak verilmiş yani. Ben de bir arkadaşımın hesabından ya oynadım bu videodan önce ya da oynayacağım canlı yayında. Şimdilik videomuz bu kadar. Sizin de eğer aklınızda varsa bazı oyunlar lütfen benimle birlikte yorumlarda paylaşın. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.